Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Evet, yeni bir video ile e, karşınızdayız. Bugün Roblox Doors, Doors oynayacağız. Bu ikinci videoda geçeceğiz. Hazır mısınız beyler?
Hayır.
Hayır.
Tamam.
Hayır.
E, hazır videonun daha başındayken like atmayı, abone olmayı unutmayınız. altı yüz aboneye doğru adım emin bir şekilde gidiyoruz. Geçelim.
Adım eminlerle gidiyorum.
Adım eminlerle gidiyoruz işte.
Hamsi.
Hamsi.
Bro.
Hamsi. Tomato of Doom.
Devam ediyoruz.
Kıyametin domates.
<chuckles> My neighborhood.
Uy.
Işık mı yandı söndü?
Gelmeyecek değil mi? Evet, gelmeyecek değil mi?
Yok yok, o daireden. Yok yok. Camdan baksana bir Alperen.
Yok.
Geliyor. Atladı bir şey.
Aa, hayır.
Oğlum o ne?
O ne lan?
Camdan mı baktınız?
Evet, camdan baktılar.
Hayır bakmadık ya. Bana geliyor.
Camdan bakmışsınız.
Bana geldi, üstüme atladı ya.
Camdan bakmışsınız.
Yirmi can yedim.
Hayır bak.
Camdan bakmışsınız.
Ne oldu ya? Pilim aldı.
Ona yeni bir oyuncak ver diyor.
Aa, pilim aldı.
Ya benim de ay ana şey maymun maymuncuğum var mı?
Benim fenerimi almadı. Ama canımı aldı.
Benim de canım aldı.
Camdan bak.
<laughs>
Camdan bakmadık.
Biri camdan baktı kanka. O camdan gelen yaratık.
I-ıh, öyle mi?
Evet. Ben onu yaşadım çünkü.
Kanka
Kanka ben bakmadım. Galiba.
Direkt cama mı bakmak gerekiyor giderken gelmesi için?
ben anahtarı buldum.
Cama bakırsan geliyor. Bakarsın.
Bakırsın.
Bakırsan.
Bakırsın.
Sus, ben Karadenizliyim.
Ben de Karadenizliyim.
Ya yürü git.
<laughs>
İstanbullu Karadenizli mi olur?
Sinopluyum lan. Karadeniz olur mu?
Sinoplu lan adam. <chuckles>
Tamam, İstanbul'da yaşıyorum burada kötü.
Tamam.
Pil var.
Ben sana Zonguldak'ta yaşıyorsun diye kömür diyor muyum?
Anahtar buldum.
Burada niye bu kadar dolap var ya?
Anahtar lazım.
Timothy geldi bana.
<laughs> Timothy gel gel, anahtarı bulmuşlar.
Açın.
He buldum. Çekmece
Pis pis pis.
bana bakmadı.
Alperen sende mi?
Yok.
Işık varken gelmiyor herhalde. Biri öyle demiş.
Bilmiyorum.
Ya yok, geliyor kanka galiba.
Niye koşabiliyorum ben?
Arkadasın.
Ben de
Ha.
Neredesin lan?
Desenize.
on birdeyim. Bu ne? Kar fırtınasına bir ta- Bu oda niye bu kadar dar? on bir.
Dar değil ya. Bu sen değilsin.
on iki. Girdim.
Işıklar yanıp sönüyor. Ben bir yer bulamadım.
Abi dolap yok. Dolap yok.
İçeri girin abi, içeri girin.
Yok.
Buraya buraya, alo alo alo.
Dolap yok.
Alo alo.
Buldum.
Ha.
Lan bulmuştum.
Alperen.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu yeşil mi?
Bana bir şey oldu.
Berkay öldü.
Bana bir şey oldu. Bana bir şey oldu.
Görem. Sen nasıl öldün?
Klip aldım. Bana bir şey oldu.
Oh.
Sen girme animasyonunda mı öldün?
Yine rush'a öldüm.
Ah lan.
Patricia Lights.
Anahtarı buldum. Anahtarı buldum.
Bir şey ben, benim hakkım yeniyor.
Ben geldim Yunus'un önündeki dolaba girdim.
Kanka adamın yol gösterdim, geldi direkt löp diye girdi benim gireceğim dolaba. Ölüyordum ben.
<laughs>
Gene ışıklar flick yaptı. Sağda.
Ya abi.
Kapı sağda.
on beş, on altı.
Ya Yunus.
on beş on altı dedi ya. Direkt on beşe girdim ben. <laughs>
Işık yandı söndü.
Dolap yok.
Dolap var kanka.
Bu- Buldum bir tane.
Var var. Sakin ol.
Ben bekliyorum.
Ben de bekleyeceğim. Gelecek mi?
Ben de bekleyeceğim.
Berkay bir şekilde göreyim ya.
Hı?
Gelecek gibi değil ama.
Gelmiyor herhalde.
Ben öldüm lan.
Tamam, senin ölün her kapıda bizi takip ediyor.
Ha.
Tam gelen bir şey yok herhalde.
Yok yok.
Tam on sekiz değil mi?
Düt düt.
Devam. Korkmak yok, devam. Fliklendi, fliklendi.
Kanka hocama kim baktı oyun başında ya?
Fliklendi, fliklendi, fliklendi.
Yani.
Ben buldum.
Ka- ben bulamadım.
Diğer kapıya gir o zaman.
Kanka gelmiyor adam.
Diğer kapıya gir.
Adam gelmiyor arkadaş. Şimdi geliyor adam.
Ben bir tane buldum, burada saklanacağım. Geliyor.
Hatta gir, gir deyince gireceğim.
Geliyor, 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 geliyor.
Bak ses duyunca gir. Ses duyunca gir.
Girdim ben. Geliyor san.
Ee, diğer odada göz var.
Tamam, geliyorum ben de.
Ben görmüyorum. Ben körüm. Pisleri.
Sağ, sola bakma, sola bakma.
Oh!
İstediyse etrafına bak.
Ben sola bakmadım da kapıyı görmüyorum. Heh.
yirmi üç müydü?
Götünü daya bir yere gel işte ya.
Göz orada değildi ya. Yer mi değiştirdi göz? Girdim.
Yok. Şalter ara.
Yarıcan kaldık ya.
Şalter.
Hep aynı şeyleri yapıp nasıl başaramıyoruz ya?
Ne oldu?
Bura boş.
Camman var mı? Bu tarafta boş. Orası kaldı. Cam varsa alırım arkadaşlar.
<laughs> Ben üç tane yara bandı gömdüm valla.
Alper onu bana versene ya. G'ye basıp.
Nasıl vereceğim? Ha.
G'ye bas.
G bastım.
G, X, X.
Atmıyor.
Ne yaptın?
Oo, Y üç D bir içkici çıktı.
Benim de canım yok bu arada. Sen benden aldın ama.
Adam yayıncı.
<laughs>
Videocu.
Ben sana bulacağım bir tane.
Bu beni, bu beni alakadar.
Şalteri açtım.
Açtın mı? Tamam.
Ne, neredesiniz? Heh.
Yukarı gideceğiz tekrar.
Yukarı gideceğiz, yukarı gideceğiz. <clears throat>
Ben kayboldum. Yer yönüm bilgim yok.
Of. Abi nasıl öldük ya?
Yunus bira içiyor.
Yok, içtim bitirdim bile.
Ne?
Fliklendi. Fliklenirken load.
Ha yok ki, o da yok. Dolap yok.
Hızlı hızlı devam.
Yunus! Yunus!
Hızlı hızlı devam. Tamam.
Dolap yok.
Var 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 var.
Sağa gidiyor.
Devam devam, oraya devam. Gelmeyecek herhalde.
Yok yok. Dur. Sayımız ne bizim? yirmi yedi.
yirmi yedi. Tamam. yirmi yedi, yirmi sekiz ya. Tamam. Tamam, gelen yok herhalde.
Ben öyle
Devam.
Geçiyorum.
Alperen. Tamam, gelmiş.
yirmi dokuz. otuz bu girme.
Aman.
Ben ölüyorum zaten şu an girersin herhalde.
Bir şalter daha. Ne oluyor?
No geliyor mu?
Gelmez herhalde. Şalter arayacağız.
otuza
Kanka gelmez herhalde. Değil mi?
gelirse artık bu, bu serinin sonuna geldik ya.
Ya yok.
Allah başaramıyoruz ya.
Evet.
Geldi kanka, öldük. Öldük. Ölmedik.
Ölmediniz.
Ölmedim.
Göremiyorum ki önümü.
Aa, altta olunca gidiyor.
Abi,
Aa, çok iyi. Gelmiyor buraya mal.
Ne?
Mal.
şalter burada.
Açtım şalteri.
Tamam geri dönelim.
Ben önümü görmüyorum.
Gel abi, gel abi, gel abi.
Selektör atıyorum ben.
Benim fener bitecek. Bitti fener.
Se- Sese geliyorum. Pıs dedi.
Etrafına bak.
Merhaba abi.
Ben kayboldum.
Artık korkmuyorum, bitireceğiz çünkü bu oyunu, hadi.
Alperen.
Bak sele... Tamam.
Kaçtı sayımız? yirmi sekiz, yirmi dokuz.
otuz dur.
Tamam.
Buradan geçeceğiz zaten kanka.
Ka- şey var. Kapıda göz var arkadaşlar.
Göz var. Kapının önünde duruyor ya.
Tamam. Kapıyı açtım gitti.
Geçti mi?
Tamam. Aç abi kapıyı. Aç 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 aç.
Berkay'ın hayaleti dolabı yıktı.
Oo. Tamam.
E, bu ne?
Dolaba zarar veriyor.
<laughs> Pil.
Ne?
Şey yok, ilaç.
Ne?
Aa, bu hızlı hareket ettirmemiş. Yanlış kullandım.
Evet, hızlı, hızlı hareket ettirmeye yarıyor ama. Mum.
Mum buldum. Ben Yunus aldı.
Çakmak lazım buna. Çok karanlık ya.
Tamam, siyah sensin. Senin karanlık olman lazım.
Çok karanlık ya.
otuz dört.
Çok iyi.
Işık mı gitti?
Gidiyormuş gibi yaptı ama gelmeyecek herhalde.
Tak tak tak.
Tamam, burada bir sürü dolap var, gelebilir. Geliyor. Geliyor.
Bekleyeceğim biraz.
Galiba.
Geliyor.
Evet.
Geliyor.
Girdim. Sanki çok uzaktan gibi geliyormuş gibi.
Bir tık erken girdik galiba.
Çıktım.
Çıktım. Mavi bu. Siyah yani.
Çıkamıyorum.
W'ye bas.
Artık ışık yanabilir mi bir odada? Tamam. Hiç sağa sola girmedim ya karanlık diye.
Ya bir dakika, siz neredesiniz? Neredesiniz? Ben görmüyorum.
Aa, bunu açacağım. Ne çıktığını merak ediyordum. Bunlar çıkıyormuş arkadaşlar.
Ya gözlerin oradasınız değil mi siz?
Çöp. Aynen aynen.
Alperen ilerle. Düz bir koridor var zaten. İlerle.
İstedi.
İstediyse bak kanka, ne olacak yani.
Evet.
Of.
Yeter ama.
O ne ilaç var.
Gözlere bakmamak gerekiyor değil mi?
Ya onlara bakabilirsin. Tamam geldi.
Yani hangi birine bakmayacağım kanka? Sayı ne? otuz sekiz.
otuz sekiz. Geldi.
Aha.
Ha?
Alperen, kapın zaten doğru kapı maviyle yanacak, koş sadece.
Koş.
Doğru kapıya koş. Koş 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 koş.
otuz dokuz.
otuz dokuz.
Sıkıştım. kırk.
Düz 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 düz. kırk bir. Çıkıştım. kırk iki.
kırk iki.
Alper dibinde Alper.
Sağ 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 sağ.
Alper dibinde Alper.
kırk üç.
Hayır.
Alper hızlı koş.
Koşamıyorum daha hızlı. Nasıl koşayım ya?
Alper yakalandın Alper yakalandın.
Hayır ya.
Ben yakalandım.
Ben de yakalandım.
Ben ele yakalandım. Ben soldaki ele mi yakalandım?
Herkes herkes öldü mü yani?
<laughs> Sen de mi öldün?
<laughs> Hayır, ölmedim. Kanka cidden başarısızız ya.
Eh,
Kaçtı?
Kanka aleve girdim diye öldüm. Alev hasar vurup bırakıyordu sanki.
kırk altı. Ver.
Ben o hasar yemeye razıydım.
Geliyor mu gelmiyor mu anlamadım. Para.
Geliyormuş.
geliyor.
Geldi. Yani.
Ayıp ya.
Of. <laughs> kırk dokuz.
Tamam, ellinci kapı.
Ah, geldik benimkine ya.
Kanka yok, buraya full ekip gelemiyoruz.
<laughs> Şuna bakabilir miyim? Tamam baktırmış. Ver abi. Giriyorum kanka ben. Zaten tekim. Merhaba abi.
Güzel. İki tane buldu bile.
Kare dedi.
Yunus sanki sana bakıyor.
Birini almadı lan.
Tamam.
Buradan yürümüyordu ya sanki. Burada bir yerde ötüyor. Bunu sanki
Yo, bayağı uydurdum bunu.
bayağı uydurmuşum harbiden yani. Of.
Notu al bro. Çekmece açtın ama. Tamam, uzak adam.
Uzak ya. Kareyi buldum. Devam abi, devam devam. Burada bir şey daha göremiyorum. Şurada bir tane var. X, X var mıydı? X yokmuş, çok iyi. Gerilimden konuşmayı da unutuyorum ya arkadaşlar. Ben bu puzzle'ı tamamlarken like atmayı, abone olmayı unutmayınız. <laughs> Eee, şurada var mı? Burada var.
Ötüyor ötüyor.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Beşgen.
Ters beşgen. Bir tane daha ötüyor.
Üçgen. Ee, hadi be oyun.
Tamam, yukarı çık artık ya. Adam da orada bir tık ama.
Üçgeni buldum. Ters beşgeni buldum. Kareyi buldum. Yuvarlakla altıgen kaldı. Ee, şurada var. Tamam, buldum birini daha. Hadi bunu da ver. Yok. Vermedik.
Geliyor. Tamam, aşağı indi.
Buraya gelmiyor. Of of. Devam. Şurada bir tane daha var. Hadi ver. Tamam, verdi.
Tamam.
Şimdi altıya basar mısın? Ee, iki iki dört
Geliyor gibi.
dört iki dört iki iki dört iki dört beş iki dört iki iki dört müydü lan bir daha?
dört beş dedin sona.
Tamam.
Koş. Koş.
Mal. elli iki.
Yunus seri oyunu.
elli üç. Fliklendi.
Geliyor.
Hala uzak. Hadi.
Siyah.
Of of kanka ya. Bir gün ben de net ister.
Bura net anahtar ister kanka.
Bakıyorum o yüzden. Bir gün ben de bir gün ben de geleceğim ya arkadaşlarımla buraya.
Koskoca oda. Yok.
<laughs> Bir gün ya. Anahtar var mı sende kardeşim? Yok. Geç. Çok şeydi orası, gitmedim. Ha, tam sağdakine girdim. Kaçtı beyler? Hatırlıyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Ay ay, kaç dedim acaba en son? elli beş elli altı.
elli beş. elli beşe gir.
İyi, girelim. Tamam giriyorum. Anahtarım yok ki gireyim.
<laughs>
Tamam buldum.
Aa, buldum.
<laughs>
Girip patlasa çok gülerim.
Oh.
Tüh.
Yok yok. Ben de bro. Camdan bak.
İzleyeceğim bir şey olacak ya. Bakma bakma lan bakma mı?
Yok yok. Müzik geliyordu.
<laughs>
Müziğin gelmesine öyleydi. elli altı Humans çok iyi.
Aa, market.
<clears throat> Devam abi.
Şimdi bizi kaldırma var mı yok mu? Kardeşe sorabiliyor musun?
Yok yok.
Pisleri pisleri.
Pis dedi ya. Yok kanka bir şey.
Hola. <chuckles>
Ole.
Ee,
Kaç al?
Harbi haç al lan.
beş yüzü bayılayım şuna dur. Ee, düt düt düt. Sen bana bir şey diyecek misin? Gideceğim mi? Gidiyorum. Devam ediyorum.
<chuckles>
<laughs>
Paranoyak oldum ya. elli beşti galiba en son.
Başka şey yok zaten. Numara yok.
İyi, giriyorum direkt.
altmış.
bir
Şalter.
altmış bir. Merhaba.
Pıst mı geldi sana?
Aha.
Bize gelmedi onun sesi. Herkes duyarsa pıst gelmiyor o zaman.
Galiba.
Ben buna inanmak istemiyorum.
<laughs> Ee, devam. Hmm, hala gelmedi karşıma. Şalteri bulamadım, çok iyi. Burada mısın? Kanka boş boş ilerlemek istemiyorum.
Buradayım.
Ver artık ya.
Dostum. Kurtar bizi.
Neredesin?
He, aynen.
Geliyorum. Ha. Kanka full fokus oldum. Ver artık. Al. Bunu da aldım.
Bira mı?
Fenerim gitti. Fenerim gitti.
Hadi bakalım.
Ya alkolün zararları.
Ara dur bunu. Biz de görmüyoruz bu arada.
Şaka mı bu ya?
<laughs> Yardım edemiyorum.
Mumu var, çakmağı yok. Soluna ışık düşüyor, ne ya?
Bu ne ya?
Aa, oyun
Bu ne lan?
Ya.
bulamayınca <laughs> gösteriyormuş.
Kapıyı nasıl bulacağım?
<chuckles>
Ee, nereden girdim?
Arkadaşım. Arkasında bir şey yok.
Oyun böyle bir şey değil ya.
Aa, fenerim.
Arkası. E, fenerin?
Nasıl fenerin ya? Yere mi attın?
Bir şey attın, bir şey attın.
Yere atmış kanka.
He.
Saat attım. altı tane barımız varmış.
Saate.
<laughs> Oha.
Alt, alt, altı bar dışında bir şey kullandırmıyor.
Harbiden oha, niye o kadar çok? Çok.
Az.
Hayır ya. Korku oyunu dediğin iki bar verir.
Fenerimi attım ya. Fenerimi attım ya.
Bu senin.
Yunus bence oraya girme.
Pek girmeyeceğim, vazgeçtim. Burası burası galiba. Burası, burası. Hadi ya, ne olur artık ya. Kaçtaydım ben ya? altmış iki.
Tamam gir kanka, bura tek odada. altmış iki.
Belki şey bulurum.
Yanlışlıkla oda açtı ya. Işıklar gitti geldi bu arada.
Bekleyeyim azıcık.
Geliyor. Siyah.
Hmm, altmış dörde şey istiyorsun.
Oda aydınlıksa haçla gez ha. <laughs> Ne olur ne olmaz. Şu an aydınlık değil.
Merhaba.
Tabloya bak. Tabloya bak masa üstünde.
Ne? Aynen. Ku Quietness gibi bir şey var.
Sen onu nasıl gördün ya?
<chuckles>
Anahtar alınca yedi bar veriyor bu arada.
Normal. Ne oldu?
Bu ne? Aa şey istiyor.
Of.
Oy.
Oy!
Kullandım.
Lootlayışı gördün mü?
Ee, altmış beş.
Bu ne? Fener'e niye vuruyorsun?
Çalıştır şu feneri artık.
Devrilmiş hamsi. Yamuk hamsi.
altmış altı.
Ama bitirdi bu adam oyunu. Hadi şey yapalım. Kaçta ölür siz?
Biz de duyduk, biz de duyduk, tamam.
Bekliyorum. Fliklendi. Aç.
Şimdi geliyor.
Kanka bir açaydım. Ha, bir oda öncesinde şey veriyor. Gel artık.
Ya da uydurdun şu an.
Gel artık.
Gir.
Bir.
Siyah.
Aksiyon yaratıyor eleman ya.
Bu değil.
Abi, kanka çok korktum ben ya.
Kapı numarasını silmişti adam. Ben de onu diyecektim tam.
Bu ne lan? yetmiş. İki.
Bir ayı göm ya.
Ya geldik mi buraya?
İçkici herif.
Ne? Ben yoktum mu siz buraya geldiğinizde?
Vardın ya. İzlemedin mi bro?
Aa.
Ölüydün. Seni doğuracak yer arıyordum anahtarla.
Girdim.
He. Bura mı lan?
Evet. Anahtarlı oda bulmuştum hatta burada. Loot vermişti zaten.
Şu kapıyı da yani.
Bak yine var. Aynı yerde aynı oda.
Aynen. Ama almadım ben anahtarı.
He.
Param yoktu.
Fakir.
Devam ediyorum ya o zaman.
Para.
Zengin versus fakir videosu görmek istiyorum.
Hayır.
Yapacağız. <laughs> Aa, bu arada haberini vereyim arkadaşlar. Modlu Minecraft'ta başlayacağız. Ee, Berkay, Alperen, ben, bir de Alper olacak. Onun dışında e, nasıl mod kurulacağını bilmiyorsanız yorumlara yazarak hani modlu Minecraft nasıl giriyorsunuz gibisinden bir şey, en azından bunun videosunu çekeriz belki.
İstek olursa çekeriz.
Yani. Ee,
Yorumlarda belirtin.
o ne? Anahtar okey.
yetmiş iki aga.
yetmiş iki giriyorum. Tek çok korkmuş. Bak gelecek, bir sonraki odaya gireyim. Aynen. yetmiş kaçtı o?
yetmiş dört, yetmiş dört, yetmiş dört.
Bak zaten hep gözler buraya doğru gidiyor bak.
Hı.
Sıçtık mı? Su içti.
yetmiş beşe geldim, bir şey olacak.
Yunus bir dışarı baksana.
Öldün.
Boss?
Yunus?
Bu kim oğlum? Bu niye geldi?
Boss?
<laughs>
<laughs> Saçma bir şekilde öldüm. Yeter.
A, elinde haç tutuyor muydun?
Yeter. Yeter.
A, hiç tutmadın değil mi?
Haç. Haç bunlara karşı korumuyor. O geri dönme şeyi var ya.
Korur ya.
He, koruyor muydu acaba?
Korur kanka.
Ya, kafamı duvarlara vuracağım. Yeter ya. Yeter ya.
<chuckles> Başaramıyoruz kanka.
Yeter ya. Yeter. Arkadaşlar.
Bu biz.
Arkadaşlar.
<chuckles>
<laughs> Başka bir videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Beceriksiziz biraz biz ya. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.